Biliyorsunuz ki arkadaşlar yakın zamanda AMC turnuvaları düzenlendi. Burada ağır siklette Ferit Osmanlı ikincilik aldı. Birinci Laletin, ikinci Ferit Osmanlı oldu. Ancak şöyle bir durum var. Bu turnuvada Laletin dahil birçok dünyada ilk 5'te sıralamaya sokabileceğimiz sporcuyu yeniyor. Bu da aslında gerçekten Ferit'in çok ciddi bir zirve yaptığını gösteriyor. Şimdi bu maçların analizini yapalım. Maçları sırasıyla yayınlayacağım arkadaşlar. Şimdi bu arkadaş çok bilindik, çok ekstra bir sporcu değil. Asıl maçlarımız daha sonra başlayacak. Ferit böyle el olarak farkındaysanız çok ciddi bir kavruyor, kontrol ediyor. Eline zaten rakibin ne kadar rahatsız olduğunu buradan görebiliyoruz. Zaten maçları önce yayınlayacağım, izleyeceğiz. Sonradan da analizlerini kısa bu şekilde yapacağız. Çok hızlı büküp rahat bir şekilde maçı alıyor. Silaev normalde el rotasyon koordinasyonu çok güçlü bir sporcu. Ferit'in mesela maç bundan önceki maçlara göre kıyasladığımız zaman hani yakın zamanda formu çok iyi değildi. Çok matematik yapamıyorduk. Ama burada mesela bak bu çok önemli mesela çok güzel bir şekilde burayı basarak geri doğru kendini atıyor farkındaysanız. Bu geri atması, şurayı basmasa eller böyle kalacak. Hani direkt çekebilse bu kadar gücü olsa eller böyle kalacak. Ama burada şu baskıyı bırakmadan geri doğru çekiyor, kontrol ediyor. Yani bana sorarsanız mükemmel şekilde geri alıp yana çok güzel gidiyor. Tabii ki yenilme esnasında aşağılara gelirken Dmitry Silaev'in kolu kalkıyor. İşte bu ikinci maç aslında maçı alıyor orada. Hani faul oluyor ayrı konu ama faul olmasa mesela çok yorulmadan gidecek. Bunlar mesela böyle ağır maçlarda birkaç tane iyi adamla arka arkaya attığınızda kollarınızda ister istemez yoruluyor, şişiyor. Bir sonraki kişide sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Şimdi Silaev biraz daha böyle el kontrolü yapmaya çalışıyor. Daha böyle içerilerden tutuyor onu. Ferit'in şu olayı çok güzel, çok iyi olmuş. Rotasyonu kolay kolay dönmüyor. Bu maçta bakalım nasıl geçecek. Hafif ön bileği bırakmış. Burasını çok güvendiği için. Burada çok güzel kontrolü alıyor. Ferit'in burada baskın yeri neresi? Eli rakibi geri doğru çekiyor bu kısmı giderken. Yani sırta doğru geri çekiyor ama eliyle beraber de rakibi böyle açabiliyor. O yüzden el rotasyon koordinasyonu sırtta birleştiği zaman inanılmaz bir şey ortaya çıkıyor. Şu an kontrol ediyor ve yüzüne bakıyor. Çok sert basıyor. Zaur geliyor. Zaur biliyorsunuz 180 küsür kilo geliyor burada. Zaur da daha önce Laletin'i yenerek birinci olmuştu bu turnuvada açık siklette de. Hakem tuşunda Ferit biraz daha solda ama çekiyor. Burada elini kaybetti farkındaysanız. Niye gidebildiğini ağır çekimde konuşacağız. Aslında eli kaybetmiş. Açılmış burası ama hala baskı yapmaya devam edebiliyor. Zaur bu hammer kısmını kilitlediği halde niye dönmeye başladı? Hani aslında açı olarak Zaur daha iyi durumda. Sonradan tabii kötü pozisyona düştü. Ama baştan beri iyi durumdaydı. Çünkü hammer'dan baskı alıyor. Ferit burasını kaybetmiş. Buradan baskı yapıyor. Şimdi burada izleyelim onu. Ferit'in aslında alt tarafı gitmiş gözüküyor. Rotasyonu şu kısmı, daha doğrusu el kısmı böyle geri çekerken kaybetmiş gözüküyor ama şu var. Bakarsanız Ferit normalde alt bileğine bakın. Geri çekerken çok fazla esniyor mu?
Şimdi ilk hamle zaten burada rakibi kontrol eden yer alt bileğe. Bakın burası hiç esnemedi. Yani şuraya doğru çok fazla açılma hiç göremedik. Çekerken rakibi aslında bu tarafa doğru aldı. Aldığı için eli bileği esnemeye başladı ama asıl buradaki Ferit'in avantajı sırtı çok kuvvetli ve alt tarafı taşıyor tabii. Böyle olsa çok daha fazla güç üretecek tabii ki. Yani çok daha farklı olacak. Açık ara belki yenecek. Ama kötü pozisyonda kalmış. Şuraya kontrol ediyor. Rotasyon kilidi dönmüyor arkadaşlar. Eli düz değil ama böyle bile olsa şu alt bileği açılmıyor çok kolay. Bununla çekerken aynı anda burayı yuvarlayabiliyor. Hani burayı yuvarlayamazsa eğer o zaman %99 Ferit burada kaybeder. Ama mükemmel bir açı oluşturmuş kendine. Tabii koordinasyonda burası biraz daha baskın olsa ki bu adamlar oranın baskın olması demek dünyadaki en iyi adam olmak demek zaten. Ferit de burada tahminime göre ilk 3'te 4'te şu ana girdi zaten dünya açıkta böyle. Aslında 4 bile demek çok doğru değil. Yani milletle bu formda maç atması gerekir ki diğer sporcularla ona göre kıyas yapmak gerekir. Zaur burada Hammer'ın da aslında eli esnemiş ama Ferit şu parmaklarıyla onu hep kontrol ede ede gidiyor. Yani baskı yaptığında burası açılmıyor. Burası açılsa buraya araya katması zor olur. Çünkü dağılmıştır. Ondan sonra Devon Larratt'ın yaptığı gibi şu kısımda sadece hani biraz daha açık omuz rotasyonunu da yapması gerekir. Ki Ferit'te öyle bir maç daha önce yaptığını görmedim ben. Bazı şeyler yetenek işidir. Yani tamamen burası sıfır döndüğü için, tam kontrol onda olduğu için, eliyle beraber her baskıda belli bir seviyede açılarını bozduğu için şu maçta Ferit çok güzel yapıyor. Üstten bir basmayı denedi. Çünkü buradan gelmiyor. Kol çok kuvvetli Zaur'un. Zaur bir ara Levanlarla kıyaslamaya başlamıştı insanlar. Şu an aynen hamlesini yapıyor. Kilitliyor, yine hamlesini yapıyor. Zaur artık farkında mısınız? Böyle dönmeye başladı. Dönmeye başladığı için yani buradan hammer pozisyonundan yavaş yavaş böyle dönmeye başladı. Bu da Ferit'in elinin baskılaması. Baskılaması çünkü kendi böyle olacak. Yukarı yine dönüyor. Yine geri geliyor. Zaur'un bu kısmı çok kuvvetli. Yani bayağı yorucu bir maç. Bu maçtan sonra bile çok ciddi performans harcadığınız için sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Zaten birkaç hamlesi kalmıştı. Onu da yaptı ve maçı bitiriyor. Şimdi Laletin'e geliyor. Laletin biliyorsunuz ki şu anda Hermes'te en son. Hermes dünyadaki ilk 3'te bir sporcu bence. Hermes'te çok ciddi maçlar atıp 3-2 yanlış hatırlamıyorsam yeniliyor Laletin Hermes'e. Bayağı bir çekişiyorlar. Yani ciddi bir savaş oluyor ortada. Ferit burada daha baskın biraz daha oluyor. Hani Hermes'le maç atsa yine güzel bir maç izleyebiliriz bence şu formuyla. Laletin 2.5 boyunda burada 147 kilo civarı gelmiş. Ve kol boyu çok fazla uzun. Farkındaysanız biraz önde duruyor. Önde durduğu zaman kolu çok yukarılara kalkıyor. Yani tutamıyorsunuz. Şu kısım sizden daha yukarı gidiyor. Yani şöyle düşünün. Şu kısmı daha yukarıda oluyor sizden. Bu da tutamamanızı sağlıyor. Şu an Ferit mesela tamamen alt bileğiyle uğraşacak gibi. Yine aynı şekilde alt bileği taşıyor. Taşıdığı için bileğe düşüyor. Ama bilek buradan hafif esniyor ama alt bileği taşıyor. Buradan yine aynı farkındaysanız bu el artık taşıdı. El kontrolüne girdi ve sadece rotasyon darbeleri atmaya başladı. Laletin de rotasyon dönmediği için farkında mısınız? Rotasyon kilitli. Yine bunu Ağır çekimde yorumlayalım isterseniz. Burada biraz da sabırlı olmak gerekiyor. Yani anlık hareketler yapmamak gerekiyor. Mesela Laletin doğrusunu aslında biraz da yapıyor. Çünkü açı biraz kayıp, biraz beklemesi gerekiyor ama Ferit güzel yerlerden girince rotasyon kilidini de bir yokluyor orada. Şimdi ilk hamle bakın ne kadar yukarıda. Şu kol 2-5'lik bir kol düşünün. 2-5'lik birinin kolunu düşünün. Ne kadar yukarıda şu anda. Ferit gerçekten altlarda kalıyor. Yani çok rahatsız olduğu belli oluyor. İlk hamleyi çok güzel bir şekilde Laletin yapıyor. Ama Ferit'in yine bu kısmına takıldıkları için arkadaşlar gidiyor ve rotasyon kilidi devreye giriyor Ferit'in. Çünkü şurası taşıyor. Taşıyınca alt bileği buradan rotasyon giriyor. Kontrol ona. Aynen şimdi yavaş yavaş Ferit kontrolü aldı. Yani atak pozisyonuna geçmeye başladı Ferit. Önce defansifti, atağa geçti artık. Kontrol ediyor ama niye gidemiyor onu söyleyeyim. Çünkü Laletin'in şu kısmı farkında mısınız? Bu kısmı kilitli hala. Yani kendi kilitlemiş buradan. Hem yana baskılıyor hem burasını sıkıyor. Sıktığı için burası gider gelir, gider gelir. Şu kısım buraya doğru dönmeye başlayınca maç dönmeye başlar. Ferit atak pozisyonunda ama Laletin elinde gidip geliyor. Yani kolunu hala devreye girememiş. Kolunu hala kontrol edememiş. Şimdi hamleyi yapıyor gene. Ama tamamen kontrol kimde? Ferit'te, ama Laletin kilidini açamıyor şu anda. Çünkü dediğim gibi bu kısmı bozamıyor. Rotasyon kısmını. Yani şuranın dönmesinden bahsediyoruz arkadaşlar. İkisi de bekliyor, sabırlı. Şöyle bir maçta bile gerçekten ayakta duracak haliniz kalmaz. Biraz böyle yukarılarda Ferit olmasa, alttan o kontrol gücü olsa, şimdi çok, çok zordur Laletin oradan kontrol etmek. Maç çok daha kolay döner. Ama öyle bir kontrol şekli tabii yok. Öyle bir el kimsede olduğunu zannetmiyorum dünyada. Ferit yine aynı şekilde bu kilidi çok baskın ve eli taşıyor. El taşımasa dönmeye başlar, rotasyon açılsa gitmeye başlar bu şekilde. Ama ikisini de koordineli şekilde çok güzel çalışmış. Aynı ortada belli bir süre geçiyor maç. Tabii ağır çekimde olduğu için biraz daha uzun bekliyoruz bu araları. Hamle yapacak belli. Nefesi, Ferit'in yüzüne baktığınız zaman anlıyorsunuz hamle yapacağını zaten. Nefesini kontrol etmeye çalışıyor. Buradan içeri girmeye çalıştı. Farkında mısınız? Yani omuzu üstüne sokmaya çalışmadı. Buradan bir rotasyon kilidine baskı yaptı. Hafif bir rotasyonu denemiş oldu aslında orada. Rotasyonu gitgide böyle içeri sokmaya çalışıyor ama çözüldü. Farkındaysanız hafiften böyle bir döndü şu anda ilk hamlede. Burada ne oluyor onu söyleyeyim arkadaşlar. Bu önemli bir konu. Şimdi bu taraf düşük. Sürekli burada bir savaş verdi geldi. Savaş verdi geldi. Savaş verdi. Ferit'in her yaptığı hamle aslında eline yapılan bir hamle. Kolu çok aşırı zorlamıyor. Ama el gelmeden kol da gelmez. Bunu da unutmamak gerekiyor. Yavaş yavaş burasını aslında esnetti, esnetti, esnetti. Burayı çok güzel kontrol edebilmek için arkadaşlar elin burada olması gerekir. Yani buradaki bir elle beraber bitmiş daha doğrusu. Öyle daha güzel ifade ederiz. Bitmiş bir elle beraber bunu kontrol edemezsiniz. Şu pozisyondayken gitti geldi gitti geldi. Ferit aslında bu noktasını sadece zorladı.
Üste çıktığı anda aslında normalinden çok daha fazla bir güç uygulamış oldu orada. Ve burası sürekli baskı alan birinin burası da daha kolay gidiyor. Zaten farkındaysanız böyle duruyor. Şöyle dururken eli en son maç bittiğinde böyle oldu. El aslında hiç kullanmıyor. Sadece döndü. Buradan biten kol, yani çalışan bir saattir darbe alan kol açılmış oldu arkadaşlar. Şimdi çok hırsını atıyor, motivasyonunu. Şu an bak mesela hemen sarılıyor. Az sonra da güler. <laughs> O da enteresan. Yani çok öyle çekişmeli maçlarda öyle iyi adamları yendiğinizde motivasyon biraz uzun sürebiliyor. Hırslı oluyorsunuz. Tam motivasyon gerekiyor. Burada böyle maçlara geldiğinizde arkadaşlar, bu kadar insanlar attığınızda sadece kas gücü yeterli olmuyor. Bu beyninizi de oraya tam adapte etmeniz gerekiyor. Şimdi Laletin'i bir kere yendi. Şu anda finale geldik arkadaşlar. Laletin'i bir kere yendi. Şu anda Laletin'in Ferit'i iki kere yenmesi gerekiyor arkadaşlar. Çok uzun kollu birisi çok da güzel böyle çekişini kullanabiliyorsa çok sıkıntılıdır. Şurada bir tane kolu kalkıyor Ferit'in. Faul veriyor Ferit'e. Bir faulü var. Bir tane daha verirse maç bir daha tekrarlanacak. Çünkü süper final olacak. 1-1 olacaklar. Ferit biraz daha içeriden tutuyor. Yani basınca girecek gibi mi tutuyor acaba? Yani sanki böyle biraz daha onu kontrol edeyim gibi el olarak, hani buradan değil de sanki onu hissediyorsun burada. Çok erken çıkıyor. Yani Laletin o kadar hızlı, hatta bir bakayım erken mi çıktı yoksa onu bir göreyim. Go'da çıkıyor gözüküyor ama Ferit hiç anlayamıyor. Daha tutamamış herhalde. Hiç anlayamadığı için aşağı kadar zaten indiriyor onu. Ve böyle pres yapmaya devam ediyor Ferit. Yani buradan gitmeye çalışıyor. Muhtemelen basınca girme planı yapmıştı orada. İki faul ve maçı Laletin alıyor gözüküyor. O zaman süper final yapılacak şimdi. Süper final, yani bunu kazanan maçı alacak gözüküyor. O kadar uzun ki kolları gerçekten rahatsız ediyor. Burada mesela şu anda daha böyle kolunu Laletin'i biraz daha geri aldı farkındasınız. Daha geride, daha buraları kontrol etmeye yönelik atacak gibi. Ferit hiç tutamadan maç yapıyor sanki. Kendi yükledi yükledi. Başlatmadı hakem. Ortaya gelecek. Başlatacak. Yani hakem okey verdi. Başlattı ve gene Ferit, farkında mısınız? Şunu bir bakalım. Şurada bir ince bir yer var. Ferit elini kaldırıyor. Yani daha tutamadı. Elini kaldırdı, indirdi. Bir iki kaldırdı, gene kaldırdı. Daha elini indirir, yani tutamadı daha. Daha rahatsız hala. İndirir indirmez maç başladığı için burada hiç tutamadı. Yani hiç bu kontrol olmadan yapıyor burada. Dirseğe çıkıyor yeniden. Şu an mesela hiç anlamadan şurada farkındaysanız direkt bu arada sıkıştı. İleri ezmeye başladı onu. Yani direkt ileri doğru preslemeye başladı. Biraz alta doğru.
Ama Ferit hiç tutamadan başladığı belli burada. Aslında bağa gitselerdi, farkındasınız verdiği maçlarda hep bağsız kolları çıktı. Daha kontrol edemeden çıktı kollar. Aslında başta aldığı o maçlara göre kıyaslayınca bağda çok daha baskın olduğu ortaya çıkıyor. Yine bir faul olduğunu söylüyorlar. Yani Ferit burada yeniden bakıyorlar. Biraz da böyle aşağı doğru basıyor ama onu maç verecekler mi? Daha böyle yukarılardayken, şuralardayken kol çıkıyor. Yani yenik pozisyon ortada yok. Eğer maçın tamamı buysa, videodaki tamamı buydu. Şu an baktığında Ferit'in kolu çıkmış. Bu avant kendi pedine doğru gitmiş. Buradan arkadan o kol da çıkmış. Yani maç tekrarlanması gerekiyor normalde. Kendi minderinden kaçıyor. Muhtemelen maç mı verecekler? Yani şöyle, ilk Ferit'in kolunu çıktığını düşünelim. Ferit'in kolu çıktığında zaten faul vermeleri gerekiyor. Maç tekrarlanması gerekiyor. Hadi onu görmediler o esnada. Biraz daha aşağı indi. Laletin kolu çıktı. O zaman faul gene vermeleri gerekiyor ki halbuki Ferit faulü alıyor. Yani burada aslında bir değişik bir şey olmuş. Ben çok yakalayamadım burayı. Ferit 2 oluyor. Laletin 1. oluyor. Zaur da 3. oluyor. Gerçekten bence çok güzel çekişmeli maçlar olmuş. Burada sırasıyla koydum arkadaşlar hepsini. Yani herhangi bir maç atlamadım. Toplamda bir 5 ya da 6 tane maç yapıyor. Yani Zaur dünyada belki bir ilk 5'e girecek sporcu. Laletin ilk 3'e girecek bir sporcu. Yani hepsinden, hatta Dmitry Silaev yine aynı şekilde ilk 5'e girecek bir sporcu. Yani hepsinin normalde şu anda bu söylediğimde açık sikletteki arkadaşlar. Yani dünyadaki herkesi kıyasladığınız zaman. Yani burada şunu anlıyoruz. Ferit normalde potansiyeli çok yüksek bir sporcu gerçekten. Bu tarz sporcuların aslında desteklenmesi gerekiyor. Yani şunu düşünüyorum arkadaşlar. Ferit normalde kendine bakabildiği takdirde, beslenmesini vesaire karşılayabildiği takdirde, bu supplementi vesaire hepsi içinde gerçekten çok iyi potansiyele sahip, çok iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Hatta şu anki hali böyle uzun süre bu tarz şekilde, bu şekilde her şeyini yerine getirebilse belki dünyadaki zirveye de oturabilecek potansiyeli var. O yüzden arkadaşlar böyle bir sporcu aslında sponsor ayarlanması gerekiyor. Sponsor olmak isteyen arkadaşlarımız olursa da Ferit'e sponsor olmalarını ben kendi şahsım adına istiyorum. Çünkü potansiyel çok iyi ve sadece dışarıdan bakıp izlemekte olmuyor. Biraz da destek olmak gerekiyor. Durum bu arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.